Evet arkadaşlar, Belentava ben ilk defa duydum. Mumbar.
Yenen bağırsak bu.
Baharatı alırken önce şöyle bir karıştıracaksın abi.
Tamam.
Karıştırırken şöyle burnuna hafif kokusu geldiği zaman bil ki o baharat orijinal abi.
Millet 12 yaşında 15 yaşında başladı lahmacunluğa, ben 7 yaşında başladım. El lezzeti bunlar, el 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 el.
Kocaeli İzmit Anadolu Lezzetleri Festivali'ndeyiz. Renkli görüntülerle bugünkü programımız başlıyor. Kolay gelsin Ahmet abim.
Eyvallah Durmuş abi, hoş geldin.
Eyvallah, nasılsınız?
İyi şükürler olsun. Siz ne yapıyorsunuz?
Ya ben kağıt kebabını çok merak ediyorum. Neden kağıt kebabı diyorlar?
Bu Hatay'a özgü bir yemektir. Bunun bir de abisi var, tepsi kebabı.
Tepsi kebabı, evet.
Tabii. Bu tepsi kebabının kağıtta yapılmışı. Normalde bu fırında yapılır. Biz hani seyyar olduğumuz için fırını taşımakta zorlandığımız için sacda yapıyoruz.
Ne var kağıt kebabının içerisinde mesela?
Kağıt kebabı dana kaburga ve pirzola etinden yapılır. İçinde baharatlar var. Al biber, yeşil biber, maydanoz, sarımsak,
Bütün sırrı da verdin ya.
Hatay bilsin yani, herkes evinde yapsın yani, önemli bir şey değil.
<laughs> Bunun fiyatı ne kadar?
Bunun fiyatı şöyle 250 gram veriyoruz 80 lira.
Evet, Hatay özgü diğeri neydi?
Diğeri belen tava.
Belen tava. Bu belen tava.
Evet.
Evet arkadaşlar, belen tava. Ben ilk defa duydum. İlk defa gördüm.
Bu da Hatay'ın çok güzel kuzu kavurmadan yapılır.
Böyle görünüşü çok güzel gözüküyor.
Bu Hatay'ın bir ilçesi var Belen diye. Oraya özgü bir yemektir.
Tantuniye benziyor ama değil, değil mi?
Yok, tantuniyle alakası yok. Bu direkt kuzudan yapılır ve zebzeli baharatlı.
Evet, müsaadenizle ben sizin adınıza bir şöyle küçücük tadına bakacağım. Çok güzel. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel. Şöyle bir evde yapmak istediklerinde nasıl yapacaklar bunu?
Tabii bunu nasıl yapacaksınız? Bunu soğanı, biberi, domatesi önce yağda kavuracaksınız.
Tamam.
Hafif kuyruk yağında ya da iç yağında kavuracaksınız. Sonra fazla öldürmeden etin üstüne koyup hep beraber kavuracaksınız. Bütün lezzetini alacak oradan tabii.
Suyu inmeyecek aşağı diyorsun yani. Bunun porsiyonu ne kadar?
Bunun porsiyonu da 120 lira.
120 lira.
Evet.
Bu daha pahalı.
Bu kuzu eti pahalı olduğu için öyle.
Değil mi? Ahmet abim çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah, biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Şöyle.
Bize şırdanı anlatabilir misiniz siz?
Tanıtım. Bu küçük midesi.
He.
Kuzunun küçük midesi bu. Böyle kat kat iyicene temizlenir. Temizlendikten sonra işte pirinç baharatlarla içerisine doldurur.
Hı hı.
Dağılmasın diye, dökülmesin diye dikilir o. İplikle dikilir. Burada bir iplik vardır.
Hı hı.
Haşlatırsın böyle bu suda böyle kendi biraz domates suyu, yağ o şekilde yersin. Bir başka versiyonu daha var bunun. Bu Adana yöresinin hazırlamış olduğu bir.
Genelde Adana'da yeniyor değil mi bu?
Adana'da geliyor. Orada daha çok yaygın.
Bir de bana bunu gösterebilir misiniz?
Mumbar bu.
Mumbar.
Yenen bağırsak bu.
Bu nasıl abi? Bunu da bir anlatırsanız buna.
Bu da aynı, bu da aynı. Bu da temizlenir.
Hı hı.
Ters çevrilir yani içi dışına çıkar.
Tamam.
Güzel iyicene temizlenir, yıkanır, yenecek.
İçerisine ne konuluyor bunun?
Bu da pirinç, baharatlarla hazırlanmış pirinç var içerisinde bunun. Doldurulur. Bayanlarımız gene bunu evde doldururlar bunu. Çok zahmetlidir. Bir de bunun makinesi vardır.
Makineye de koyabiliriz.
Bildiğimiz küçük, en küçük boy mesela.
Peki bunun porsiyonu ne kadar?
Bunun porsiyonu 70 liraya.
70 lira. Şırdan ne kadar?
60 lira şırdan.
60 lira şırdan, 70 lira mumbar.
Mumbar.
Şu an bu işlemden geçiyor değil mi abi?
Evet, vatandaşın daha rahat yemesi için
İsteğe göre su mu koyuyorsunuz bir de?
mesela böyle kimyondur. Bunun olmazsa olmazı bol kimyondur böyle. Kekik atıyoruz bir miktar. Pul biber bir miktar, fazla acı olmamasından. Bu da tatlı acı biber. Bu şekilde bunlar çerez yerine geçiyor. Doyumluk değil bunlar. Yani ekmekle falan yenecek bir yemek türü değil.
Ana menü değil değil mi bu?
Doyum çerez niyetine yenir bunlar.
İsteğe göre su da mı koyuyorsun?
İsteğe göre mesela böyle katıyoruz, üzerine katıyoruz, gezdiriyoruz ama sayın müşterimiz susuz istediğinden dolayı böyle vermek zorundayız.
Suyuna. Mumbarımız hazır. Ben servis edebilir miyim?
Tabii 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 tabii.
Buyurun abi. Ahmet abi çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Biz teşekkür ederiz, saygılar sunarız.
Eyvallah. Selamun aleyküm. Pazar ola.
Aleykümselam abicim, hoş geldin. Merhaba abi.
İzmit nire, Antep nire?
Değil mi abi?
Değil mi?
Başlayız.
İsim neydi?
Sedat.
Sedat, İzmit'e Antep'ten geldiniz.
Evet abi.
Bize biraz ürünleri anlatır mısın? Merak ediyorum ben.
Abi o zerdeçal.
Zerdeçal sağlığa çok faydalıdır zaten.
Aynen, çünkü karaciğer, özellikle karaciğeri çok destekler abi. Ya ona çok dikkat edeceksin.
Zerdeçalın 100 gramı ne kadar mesela?
100 gramı 25 lira abi.
25 lira.
Aynen.
Bu dur tahmin edeyim, zencefil.
Aynen abi, doğru tahmin ettin.
Zencefil tozu. Tamam.
Aynen abi. Bu da zaten genelde 3 çeşit oluyor. Bir bu şekilde toz hali, yaş hali, bir de kurumuş hali abi.
Bir de normal.
Bu da aynı şekilde 100 gramı 25 lira abi.
Ortalama 100 gramı 25 lira değil mi baharatların?
Yani ortalama fiyatlar aynı abi.
Baharat alırken neye dikkat etmeli?
Baharat alırken önce şöyle bir karıştıracaksın abi.
Tamam.
Karıştırırken şöyle burnuna hafif kokusu geldiği zaman bil ki o baharat orijinal abi. Yani direkt burnuna tesir ediyor abi.
Evet, evet, evet.
Tabi baharatlar tabi hareket ettiği zaman kokusunu yayar hemen.
Bu ne baharatı? Kimyon.
Tabi o kimyon abi. Onu da biz kendimiz çekiyoruz bu arada.
Kimyon.
Kesinlikle hazır almıyoruz abi.
Tamamen doğal değil mi bunlar?
Tabi biz kendimiz. Karabiber ben kendim çekiyorum.
Oo, karabiberi ben bir koklamak istiyorum.
Tabi abi.
Sedat bak taze değilse söyle bana.
Abi emin ol senin ya.
Evet, evet. Arkadaşlar buram buram baharat kokuyor.
Isot ablacığım 160 lira kilosu. Bu aslında Ege bölgesine ait bir kekik abi. Ege keki derler. Bunun esas hali böyle yuvarlak yuvarlak, karabiberin yeşil hali gibi.
Bu da karabiberin çekilmemiş hali.
Biz bunu çekiyoruz. Yani tam ufaltmadan hafif nane gibi yapıyoruz abi. Yine aslında bizim orada daha çok kullanılıyor bu.
Zaten Antep'te baharat çok kullanılıyor.
Aynen, biz baharatta bir numarayız zaten.
Bu da çekilmemiş karabiber.
Antep, Urfa, Hatay olsun. Karabiberin çekilmemiş hali, seçilmiş, elenmiş bu arada, ona da dikkat edeceksin abi. Karabiberin nasıl sana duble hali. İçi dolu, boş değil. Ya ona da dikkat edeceksin.
Evet, boşu da mı var bunun?
Tabii canım. Şöyle bir kere elini alacaksın abi.
Allah Allah.
Sıkacaksın. Eğer kırılmıyorsa o karabiber güzel abi, birinci sınıf. O Antep sumağı.
Sumak.
Tabii.
Oo, olmazsa olmaz.
Bunlara özellikle şunu belirteceğim abi. Bu sumağı genelde toz halini satıyorlar. Biz onu kesinlikle yapmıyoruz abi. Toz haline çok katkı yapıyorlar. Yani fiyatı maliyeti düşürmek için. Biz bilerek ikiye kırıyoruz ki yani çok ufaltmadan insanlar içinde ne olduğunu görsün. Yani esas hali bu.
Eyvallah, eyvallah.
Az bir şey ağzına attığın zaman zaten tadını alıyorsun abi.
Hızlı hızlı gidelim. Kırmızı biber.
Pul biber yine bizim oraya ait. İslahiye biberi abi.
Pul biber. Evet.
Biz kendimiz çekiyoruz. İsot yine bizim oraya ait.
Of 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 arkadaşlar.
İslahiye isotu. İsot'un birinci sınıf bu arada. Deli acımız abi. Psikopat biber, suikast biberi diyoruz biz buna.
Bu acı olan bu mu?
Baya baya acı abi. Öyle böyle değil.
Şimdi ben bunu böyle yesem ne olur?
Yandım anam acısı var abi sende. <laughs> Aynen abi, mideyi biraz şey yapar.
Hastaneye. <laughs>
Eğer alışık değilsen tabi. Ha bizim orada bunu şey yiyorlar abi.
Yani evet.
Yemeğe böyle kaşık kaşık atıyorlar.
Şimdi bütün baharatları gördük. Burada da baharatların birleşiminden oluşan salça. Bu domates salçası, tatlı biber salçası, acı biber salçamız.
Aynen, bu domates salçamız, bu tatlı biber salçamız. Bu da acı biber salçamız abi. Salçalara da şuna dikkat edeceksin abi.
Hı.
Salçanın iyisi güneşte kuruyandır abi. Bizzat güneşte kurutuyoruz. Onu da şu şekilde anlayacaksın. Şöyle kaşığı aldığın zaman ters çevireceksin abi. Düşmüyorsa bu güneş kurumasıdır.
Allah Allah, dur bakayım.
Tabi kaynatma değil.
Ben de
Domates biraz daha cıvık olduğu için hani şey olur.
düşmedi, bu da düşmedi.
Tabi o da güneş kuruması. Ya marketlerden aldığın salçalara benzemez bizimki.
Görüyorsunuz arkadaşlar, her gün bir şey öğreniyoruz. Evet.
O acı biber salçamız abi. Onun da acısı güzeldir, muhteşem bir acımız var.
Şimdi bunu yemeğe kattığımızda bir de ekstra acı biber katmamıza gerek var mı?
Yok, gerek yok abi, o bayağı acı. Bir tadına baksın anlarsın zaten.
Öyle mi?
Tabi.
Bismillah.
Ben tatlıyım abi.
Acıysa bakmasak mı acaba?
Abi yine bir denemelisin ya bence.
Evet.
Nasıl abi?
Yani bunu suya koysan yemek olur.
Şey abi öyle çok zehir değil de yani nasıl tatlı bir acısı var bunun.
Oo. Evet.
Öyle rahatsız etmiyor seni.
Hadi. Bu biberler var burada.
Onlar da yine bizim abi bu haylan kabağı.
Bu ne o?
Haylan kabağı.
Kabak.
Tabi.
Ben bunu ilk defa görüyorum.
Sıyırma değil yani. Bizim yine o da bizim oraya. Mesela şöyle acur var abi, acur kurusu. Onu da ilk defa görmüşsündür bence.
Bu acur.
Aynen.
Bunlar hep dolma oluyor tabii, değil mi?
Bak diğerlerini genelde pirinçle yaparlar abi.
Sarma, dolma.
Pirinçle doldururlar.
Hı.
Acuru bizim orada firik dediğimiz bir buğday var abi. Yanmış buğday. Onunla yaparlar. Çok lezzetli olur abi.
Tamamen size özgü yani.
Tabi denemenizi tavsiye ederim.
Siz ikiz misiniz?
Kardeşim.
İkiz misiniz? Küçük.
İkisi bir yaş var aramızda.
Yakışıklı gel bir. Sen ne söylemek istersin? Bayağı güzel baharatları tanıdık.
Yani anlatacaklarım zaten hemen hemen hepsini abim anlattı.
Senin hiçbir anın oldu mu bir hikayen mesela? Bir acıyı tattırdığında tepki gösteren olur, başka bir şey olur.
İddialı abilerimiz geliyor. Ben acı severim gibisine. Onları ilk başta tatlı tattırıyorum.
He?
Diyor bunun hiç acısı yok.
He?
Ben sana diyorum bir de tatlı vereyim. Orada bombayı patlatıyorum kendisine.
Ne tepki gösteriyorlar?
Yani su içerler genelde direkt.
Evet.
Ağzım yandı su ver gibisine öyle.
Abla siz niye uzakta durdunuz ya? Gelin bir de sizin görüşlerinizi alalım. Evet abla, yöresel ürünler satıyorsunuz.
Aha.
Şu anda da İzmit'tesiniz.
Aynen.
Nasıl geçti?
Gaziantep Nizipliyim. Nizip'imin adı yazdığı için ben buradayım.
Ha, siz buraya geldiniz.
Ben buradayım, misafirim ama tanıtım için buradayım. İki tane torunum var, gastronomi, şeflik okumak istiyorlar. Mutfak bizden soruluyor.
Ama Antep artık iddialı bu konuda.
Aynen, aynen, aynen.
Gerçekten de hak ediyor değil mi?
Doğu'nun da bu arada Paris olduğu için çok gurur duyuyorum.
Peki söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Söylemek istediğim herkese bol kazanç versin. Allah buradakilere de versin.
Eyvallah, sağ ol. Oo, güzel gözüküyor. Benim mi o?
Evet.
Eyvallah. İsim neydi abi senin?
Şimdi Davut benim. Davut Başkan.
Davut abi, elinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Sağ olun, afiyet olsun. Bu Gaziantep'in özü, tadı, rengi.
Çiğ köfteyi herkes yapıyor. Sizinkinin farkı ne çiğ köftenin?
Bizimkinin farkı ne? Birincisi malzeme kalitesi.
Tamam.
İkincisi severek yapıyoruz. Ve severek de sunuyoruz.
Ne var bunun içerisinde?
Bunun içerisinde 22 çeşit baharat var.
Evet.
Bunun yanı sıra esmer bulgurumuz var. Özel sızma zeytinyağımız var.
Kesinlikle et yok.
Kesinlikle et yok. Bu şekilde bir sunumla bu şekilde şu an bunu 40 liraya veriyoruz.
Mesela bu şekilde ne kadar? Şimdi hiç yabancılara acı çiğ köfte yedirttiniz mi?
Afiyet olsun diyoruz. Çok yedirdim. Çok acılı isteyen bir vatandaşımıza ben acısızı verdim. Ağzım yandı dedi. <laughs> Bu kadarını söyleyeyim. Onu düşünüyorum.
Acısını verin. Evet.
Diye düşünüyorum. Yani. Acısız çiğ köfte değil. O zaman gitsin evde otursun, kısır yapsın, yesinler abi. Değişen ne? Hiç değişen bir şey yok.
Yani.
Çiğ köfte dedin hafif ekşi olacak, acı olacak, bir aroması olacak. Yani bir manası olması lazım ki çiğ köfte olsun. Mesele bu.
Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya sucuklar çok ilgimi çekti de gerçekten güzel gözüküyor.
Evet.
Nerenin sucukları bunlar?
Bunlar Antep'in dövme sucukları.
Antep'in sucuğuyla Kayseri'nin sucuğu arasında ne fark var?
Çok alışık olmadığınız baharatlardan, yani sucuk baharatı Antep'ten, bütün baharatlar Antep'ten çıkıyor. Eti özenle seçiliyor, özenle yapılıyor.
Yani tamam, gastronomide Antep iyi de yani Kayseri'nin sucuğuna da el atmak ne demek oluyor?
Yani Kayseri sucuğuna el atmadık. O ayrı bir dünya zaten. Gerçekten Kayseri olsun, Afyon olsun güzel şehirler, güzel lezzetleri var. Ama Antep'in de lezzetleri var.
Ya tabii canım.
Yemeğimiz var, sucuğumuz da olsun dedik. Bu zaten alışılagelmiş bir şey değil. Biz
Zaten baharat kaliteli.
kendi yöremize ait olsun bir şey olsun istedik. Gaziantep Anadolu fuarlarında biz bunun satışını yapıyoruz. Ama sürekli üretimi yok.
Tadabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Evet, zaten herkes tadıyor. Kayseri standı diye girdik. Burası da Antep çıktı.
Susam tayini %40 indirimi devam ediyor.
Evet, gerçekten güzel.
Afiyet olsun.
Ben şu büyük sucuğu gördüm. Bu ne? Gidebilir miyiz o tarafa doğru?
Osmanlı sucuğu diyoruz. Tabii ki buyurun.
Bunun ismi ne? Göden.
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 Evet. Bağırsağı dolduruyoruz bunları da.
Bunun özelliği ne?
Bunun da baharat oranı mesela 41 çeşit baharat dediğimiz baharatlardan kullanıyoruz.
Hı hı.
Gene baharat farkı yani.
Yine iki sucuk arasındaki fark ne? Küçük sucukla büyük sucuğun arasındaki fark.
Bunu bağırsağa dolduruyoruz. Baharatı farklı. Bu normal klasik yapılan sucuklar gibi yapılan sucuklar.
Evet, izleyicilerimiz fiyatlarını merak ediyor. Mesela bunun kilosu ne kadar?
Normalde satış fiyatımız bunun 160 lira ama biz yöresellere özel bunun fiyatını 120'den veriyoruz. Ve son gitmemize yakın kampanyalar yapıyoruz. 2 kilosu 200 gibi, 3 kilosu 250 gibi kampanyalar yapıyoruz.
Geri götürmemek adına değil mi?
Herkes geri götürmemek için herkes alsın yesin, gücü yeten var yetmeyen var.
Eyvallah.
Durum, ortam çok iç açıcı değil. O sebepten dolayı elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Yani minimum fiyata.
Eyvallah. Peki bunun fiyatı ne kadar burada?
Onun fiyatı, satış fiyatı da 150 lira. Onu da bugüne özel 120'ye düşürdük.
Mesela bunu bir tartalım mı? Bunun fiyatını ben merak ediyorum bu şekil. Bu şekilde
Şöyle. 472 lira tutuyor.
kaç gram?
3 kilo 934 gram.
4 kiloya yakın.
Evet.
Kaç tuttu dediniz?
120'den 472 lira. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok naziksiniz, sağ olun.
Sağ olun. Benim gönlüm sarhoştu, yıldızların altında. Oradan bir ırmak.
Arkadaşlar bu tür festivalleri gezmek güzel ama dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle yemek standları çok dolu. Her yörenin kendine ait özel yemekleri burada mevcut olduğundan dolayı özellikle diyet yapanlar dikkat etmesi gerekiyor. O kadar çok çeşit var ki hepsinden canımız çekiyor ama midemiz bu kadar. Çok fazla yiyemiyoruz. Gezimize biraz daha devam edelim mi? Peki. Şimdi iyi bir künefe nasıl yapılır?
Öncelikle peynirinin çok iyi olması lazım. Ondan sonra kullandığınız tereyağı çok önemli. Eğer ki tereyağınız ayran tereyağı olursa, bizim Antakya'nın güzel tereyağı olursa, peyniriniz de gerçek peynir olursa lokum gibi künefe çıkar ortaya. Tabii ustanın hünerli elleriyle.
Kaç yıllık ustayız?
35 yıl oldu.
35 yıldır bu mesleği yapıyorsun.
Evet, evet.
Hatay'dan mı geliyorsunuz?
Antakya'dan, evet. Biz Antakya diyoruz, Antakya'mız.
Antakya, Hatay. Neden Antakya diyorsunuz?
Çünkü esas ismi Antakya'dır. Antakya dediğin zaman gerçek Antakyalı oluyorsun.
Evet.
Hatay dediğin zaman o ayrı. Daha sonra, daha önce ismi verilmiş bir şehir.
Peki gerçek bir Antakyalı olarak bize künefenin tarifini anlattın desem kısaca nasıl özetleyebilirsin evde kadınların yapabilmesi için?
Evde şimdi önce bir kadayıfı bulacaklar.
Tamam.
Peyniri bulacaklar.
Eyvallah.
Tereyağını da bulacaklar.
Peynirin özelliği ne olacak peynirin?
Antakya peyniri olması gerekiyor.
Bu gömüş peyniri mi oluyor affedersin?
Bizim Antakya'mızın yaptığı.
Manda peynir.
Tuzsuz, tuzsuz inek sütünden yapıyoruz biz bunu.
Evet.
O peynirimiz bizim özelliği sünmesidir. Hem sünmesi hem tam yağlı olması.
Kaşar peyniri gibi değil mi? Böyle çekmen lazım.
Hem sünmesi hem de tam yağlı olması. Yani tam yağlı olursa peynir çok lezzetli olur. Yarım kilo kadayıfa şöyle 150 gram kadar bir tereyağı eritip harmanlayacaklar.
Önce ha.
Elle parçalayacaklar güzelce. Sonra eğer şeyleri varsa, tepsileri varsa İçine basıp yarısını sonra peynirle döşeyip üstünü de kapattılar mı fırına verirlerse olur. Fırında ayrı bir pişme özelliği vardır ama ocaklarda yine alttan böyle kısık ateşle sonra havaya takla attırıp yine o şekilde yapacaklar.
Onu her kadın yapamaz yani. Yine biz fırından tarif verelim.
Yapamazlar, yok. Bizim Antakya'da hep mangalda yaparlar. Bakır tepsilerde mangalda tabii ki havaya fırlatırlar, çevirirler, sonra şerbetini kaynatıp üstüne dökerler, budur.
Dışarıda, evet.
Ben teşekkür ediyorum.
Elinize sağlık, teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler.
Gerçek Antakya künefesi.
Şah kebabının özelliği ne?
Özelliği şişindedir. Şişinin tik olması, etinin yatık olması. Biz eti açarız. Açtıktan sonra karabiber, tuz, soğanıyla birlikte harmanlandırırız. Akşamdan sabah saat 9'a kadar soğuk odada 24 derecede muhafaza ederiz. Derin dondurucuda o muhafazayı yaptıktan sonra şişimize dik bir şekilde vururuz. Vurduktan sonra sıkarız. Sıkıldıktan sonra odun ateşinin közünde pişirmeye yavaş yavaş başlarız. Yağı ve damlar kendi kendine haşin haşin pişer efendim. Özelliği bu. Ondan sonra cağlara keseriz. Kestikten sonra doğrama hareketi. Doğradıktan sonra burada altlarını kızartırız. Az bir şey bozarttıktan sonra kızartırız. Kızarttıktan sonra servis yaparız. Servislerimiz de bir bir devam eder. Ta ki devam tamam diyene kadar, bu dur diyene kadar devam eder. Fakat fuar ortamında olduğumuz için çok yabancı müşterilerimiz olduğundan dolayı biz bunu porsiyon halinde, iki şiş dürüm halinde takdim ediyoruz. Fazla isteyenleri, özelliğini isteyenlere tek tek devam ediyoruz efendim. Durum bu.
Porsiyonu ne kadar?
Porsiyonu 3 şiş 100 lira efendim.
100 lira.
Dürümler 70 lira, 2 şiş bırakıyoruz efendim.
Bir tane kesecek misin şimdi?
Tabii ki.
Görelim nasıl kesiyorsun. Çok teşekkür ederiz.
Afiyet şeker olsun.
Arkadaşlar bu arada çok lezzetli. Gerçekten tavsiye ederim.
Afiyetler olsun efendim.
Bunu siz yaptınız değil mi?
Şimdi ben kesiciyim, ben doğrayıcıyım. Ustam çakar, hazırlar. Ben odunu közünü aldım, ben de doğrayıcıyım.
Peki o ortalama bir çağ kebabı kaç kilo takılmalı?
30-35 kilo. Biz bu işin erbabından geliriz. Ateşin közünden pişirir pişirir, alt üst ederiz. Alt üst ettiğimiz zaman tersinden yeriz. Tersindeki kızarmış olur, böyle böyle dilim dilim yaparız. Ehli sanatına bırak, sanatkarı ihya et. İhya etmeyenler kendi nefsine düşüp başkalarının hakkında rivayet yaparlar. Rivayete düştükleri zaman İstiklal Savaşı'nı aklına getirir. Atatürk'ün istiklalından giderler. MG3 gibidir. Meclisin kapısından gelir. Türk istiklali budur. Bilmeyenler gelip senin karşında erbaplık yaparsa istiklal da gider, şey gider. Anladın abi? Bu Doğu'nun sınır taşı, Erzurum'un dağ taşı.
Maşallah şair gibisin ya.
İsmail Akbaş.
Evet arkadaşlar, emek varsa lezzet var, lezzet varsa emek var. Ustamıza çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten şah kebabının farkı bir başka.
Teşekkür ederim efendim.
Lahmacunlara bak, lahmacunlara gel. Gelin bana gel. Soğansız lahmacun çek. Sarımsaklı soğansız lahmacunlar, etli lahmacunlar burada buyurun. Lahmacunlar burada bak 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 bak. Buyurun. Çek. Lahmacun ver. Millet 12 yaşında 15 yaşında başladı lahmacunluğa. Ben 7 yaşında başladım. Buyurun. Hem okudum hem çalıştım. Buyurun. Buyurun. El lezzeti bunlar. El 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 el. Gel abi gel abi gel abi gel abi gel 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 gel.
Şöyle hamurumuzu yuvarlayıp şekil vermek elimizde. Sonra inceltiyoruz hamurumuzu. Böyle çevire çevire inceliklerine bakıyoruz. Sonra kıymasını içine dolduruyoruz. Hamuru bir arada toparlamaya çalışıyoruz el becerisiyle. Sonradan biraz ıslatıp şekil veriyoruz hamura. Şöyle bir şey oluyor. Antep yöresi. Genelde bu soruyu soruyorlar. İçine ne koyuyorsunuz? Kimi mercimek diyor, kimi bulgur diyor, kimi kıyma diyor, kimi ciğer diyor. Bu böyle sorular gelince tabii ki bana tuhaf geliyor. Çünkü içli köfte kıymayla olur. Et olmalı içinde. Baharatlı olur, biraz hafif acı olur. Çünkü Antep.
Kolay gelsin.
Teşekkürler, buyurun.
Evet, güzel makineymiş. Ne yapıyorsun?
Doğrudur. Taş değirmeninde Konya susamını çekip tahin haline getiriyoruz. Güzel tahin, tahinin zaten susamlığı ayrıdır. Bu susamlar mesela pekmezlik susam, küncülük susam, pastalık susam diye ayrılır. Bu kendisi direkt tahinlik susamdır. Bunun çifte kavrulmuşu çok önermiyorlar. Biraz acı oluyor. Bu biraz daha hafiftir. Şöyle yaklaşırsanız rengi açıktır zaten. Sıcak sıcak direkt ısıtıyoruz. Burada iki tane taş değirmenimiz vardır. Arasında taş değirmeni öğütülüp sıvı haline geliyor. İçerisinde hiçbir şey yoktur. Sadece susam bırakıyoruz. İki taş değirmenden geçip tahin oluyor.
Sade susamı su mu katıyorsun?
Tabii elbette. Hiçbir şey yapmıyoruz. Susam bırakıyoruz. Altlı üstte taş değirmen vardır. Taşların yontuşmasıyla zaten ezilip kendisi yağ haline geliyor böyle.
Böyle bir tahin pekmez ne kadar mesela?
Şu ikisi şu an 90 lira. Normalde 120 lira yapıyor. Biz 90 liraya indirdik. Bugün son gün diye özel. Pekmezin özellikle kansızlığa çok faydası vardır. Kansızlık bağırsak sistemini çalıştırır. Tahin aynı zamanda zihni açar, damar yollarını açıklığını getirir.
Kolay gelsin, pazar ola.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Nasıl işler?
İşlerimiz çok güzel.
Ne yapıyorsun abi?
Osmanlı macunu abiciğim.
Nasıl oluyor?
Çok mükemmel olur abiciğim. Ne diyeyim size?
Çocuklar için mi, büyükler için mi?
Bu büyük çocuklar için de değil, büyük küçükler için de değil. Bunlar herkes için. Bu bizim milli tatlımız. Eski Osmanlı'ya dayanan meyve üzerinden yapılmış çok mükemmel bir şeydir.
Şöyle ısırmadan. Hemen hemen 65-70 yaşlarında bir amcam geldi Adana'da. Bir tane sar oğlum dedi, sardım ve oturdu bir kenara, yemeye başladı. Yerken de ağlamaya başladı. Hacı abi hayırdır niye ağlıyorsun dedim. Ah oğlum diyor, sen beni diyor 60 yıl önceye götürdün dedi.
Abi ne kadar?
15 canım. Bu kızılcık, karadut, elma, portakal, limon. Gel bakayım prensesi. Gel bakayım. Gül bakayım. Gerçekten bu mesleğe de sahip çıkıyoruz. O sebepten de çok mutluyuz. Al bakayım prensesim.
7'den 70'e herkese hitap ediyor bu.
Aynen öyle yapıyor efendim. İlk tadanlar ben de şok oluyorum. Bunu Avrupa tanıyor, bizim Türk milletimiz tanımıyor. Ben bu yönden şok durumdayım ya. Yani bunu yabancılar daha iyi biliyor. Bizim tarihimizi biliyorlar. Eski Osmanlı macunu olduğunu biliyorlar. Bizim Türk vatandaşın çoğu bilmiyor.
Neden yapılıyor macun?
Mesela size karadut özü, kızılcık özü, portakal özü, limon özü, elma özlerinden. Bir de bunun baharat türü olan var, acıdır. Onu çocuklar yiyemeyeceği için onu yapmıyoruz. Biz tatlandırılmış şeklinde yapıyoruz. Ve o da çok güzel bir şey oluyor. Herkesin de hoşuna gidiyor yani.
Evet, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Vallahi herkese saygılar yani. Herkes eskiye, tarihe sahip çıkmasını isterim. Başka bir şey değil.
Bu nohut dürüm oluyor değil mi abi?
Evet abi.
Kaç paraya veriyorsunuz bu porsiyonu?
Abi dürüm 30 lira.
Evet arkadaşlar, bugünkü programımızın sonuna geldik. Yeni programlarda tekrar buluşmak ümidiyle efendim, hoşça kalın.